Yüce Allah'a hamd, adı göklü peygambere salat ve selam olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, kıymetli Pendik Protokolü, çok muhterem eğitim camiamız, Lider Ülke Türkiye vizyonunun ana ve aranan elemanları, ahi adayı, kıymetli meslek liseli öğrenci kardeşlerim, kıymetli misafirler, 18-24 Mart Türk Dünyası ve Toplulukları Haftası münasebetiyle kadim milletimizin geleneklerinden olan Nevruz kutlama programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Öncelikle bu özel günde geçen yıllarda olduğu gibi kutlama programının organizasyonunu derneğimiz AHİSİAD'ın gerçekleştirmesi talimatlarından dolayı Pendik Kaymakamlığımıza dahi Sayın Kaymakamımız Mehmet Yıldız Bey'e huzurlarınızda şükranlarımızı arz ediyoruz. Ayrıca ev sahipliği için Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve dahi Borsa İstanbul Meslek Lisesi yöneticilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli hazırım, bir milletin fertlerini kaynaştıran, millet bilincini hafızalarına kazıyan ortak anı ve acılarıdır. Kadim milletimiz binlerce yıllık geçmişinde burada bayraklarını gördüğünüz büyük devletler ve birçok küçük devlet modelleriyle tarih sahnesinde yer almıştır. Bugün de başta son vatanımız Anadolu'da 7 düvelle mücadele ederek, binbir anı ve acı biriktirerek Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının öncülüğünde aziz milletimizin büyük fedakarlıkları ile kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti başta olmak üzere Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile 7 devlet olarak varlığını sürdürmektedir. Buna mukabil aramızda bulunan kıymetli dostum, soydaşım Aslanbek Sultanbekov'un bağlı olduğu Nogay boyu ve birçok boy ile 12,5 milyon soydaşımız Rusya'da, yaklaşık 35 milyon soydaşımız İran'da ve yine Doğu Türkistan'da yaklaşık 40 milyon soydaşımız olmak üzere birçok ülkede toplamda 350 milyona yakın soydaşımız varlıklarını sürdürmektedir. Başta acılarını anı yapan Doğu Türkistan olmak üzere adalet üzere yönetilemeyen soydaşlarımıza Yüce Allah'tan Ramazan hürmetine huzur ve dahi bağımsızlık diliyorum. Kıymetli misafirler, işte kadim milletimizin bugüne kadar yaşaya gelen en önemli birleştirici ve ortak anılarından olan Nevruz hakkında başlıca rivayet bugünün bir kurtuluş günü olarak kabul edilmesidir.
Yani Ergenekon'dan çıkıştır. İşte bu nedenle Türklerde Nevruz yeni yılın başlangıcı kabul edilmiş ve Orta Asya'daki Türk topluluklarından Anadolu Türkleri ve Balkan Türkleri olarak Orta Asya'dan Balkanlara kadar Nevruz geleneğini canlı olarak günümüze kadar yaşatmışlardır. Nevruz Bayramı Türklere ait olup 11. yüzyılda Nizam-ı Mülk Siyasetname adlı eserinde Nevruz Mart Bayramı'ndan bahsetmiş ve aynı zamanda bu bayramın yılbaşı olarak kutlandığına değinmiştir. Dünyanın en doğru takvimlerinden olan ve Sultan Melikşah zamanında hazırlanmasından ve lakabından dolayı bildiğiniz üzere Celali takviminin başlangıç günü de Greenwich zamanına göre 21 Mart alınmıştır. Bu tarih Osmanlılar'da Nevruzi Sultani olarak adlandırılmış ve kanunnamelerde Nevruzi Sultani'de son güz ayının aharı alına hükmü ile verginin alındığı, ilk taksidinin alındığı dönem olmuştur. Bu şekil Osmanlı Devleti'nin bütün sancaklarında da uygulanmıştır ve eski kayıtlarda görülmektedir. Osmanlı Türkleri dönemine ait Nevruziye'nin halk tarafından en bilineni ve geleneksel olarak 16. yüzyıldan beri aksaksız kutlananı ise bugün Manisa'da yapılan Mesir Bayramı'dır. Halk arasında Nevruz ile alakalı unutulmuş olan ve bugün de hala devam eden bu törenlere şifa bulmak için binlerce vatandaşımız ziyaret etmektedir. Ayrıca Nevruz adetleri arasında Yeniçeri ağasının vükelaya, yani hükümet üyeleri, bakanlara, vekillere yemek vermesi de yer almaktadır. Osmanlı Türklerinde Nevruz'dan önce 3 Cuma günü de kuru yemiş bayramı olarak kutlanmıştır. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Zira Nevruz'dan sonra tazelerinin çıkacağı düşünülerek kuru yemiş esnafının elindeki ürünleri bitirmeleri, yeni döneme zarar etmeden ulaşmaları sağlanmıştır. Osmanlı'nın son dönemlerinde dahi Nevruz'un kutlandığı 2. Abdülhamit'in kızı Ayşe Osmanoğlu'nun babasıyla ilgili hatıratlarında da yer almaktadır. Yine Osmanlı Edebiyatı'nda birçok şairin Ramazan bayramında olduğu gibi Nevruz'da da caize almak için büyük kasideler sundukları görülmüştür. Bu türden kasidelere Nevruziye denmektedir. Ünlü şairimiz Nefi bakınız ne diyor Nevruz için. Erişti bahar oldu yine hemdemi Nevruz, şad etse ne ola dilleri camı cemi Nevruz. Yine Bektaşi şairlerden Pir Sultan Abdal ise şöyle diyor. Sultan Nevruz günü canlar uyanır, Hal ehli olanlar nura boyanır. Hallaki cihandan ziya olurlar. Himmeti erince Nevruz Sultan'ın. Kıymetli Hazırun, Nevruz'un Osmanlı Türklerinin çağdaşı olan Memlüklerde aynı şekilde mali yıl ve baharın başlangıcı olarak kutlandığı Sultan Kayıtbay Kanunu'nda karşımıza çıkmaktadır. Yine bir Türk devleti olan Safevilerde de Nevruz'un kutlandığı 3. Ahmet döneminde elçilikle İran'a gönderilen Dürri Efendi'nin sefaretnamesinde karşımıza çıkmaktadır. Yine 20. yüzyılın başlarına kadar tespit edilen Nevruz kutlamaları bazı geleneklerimizde olduğu gibi maalesef ortadan kalkmıştır. Bugün halkımızın büyük çoğunluğuna yanlış yorumlanmış ve unutturulmuştur. İslam öncesi Nevruz'un bazı ritüelleri İslamiyet'e geçiş sonrası bırakılsa da bugün hala tüm Türk İslam coğrafyasında, özellikle Anadolu'da güç ve kudretin devamlılığı ve yeniden dirilişin sembolü demir dövülerek, evler badana yapılarak, kapıya bereket için un dökülerek, hane halkının her biri için bacaya bir dilek taşı bırakılarak, boyalı yumurta tokuşturarak, ateş yakıp, dilek ya da dua odur ki hastalıktan ve kederden kurtulmak için ateşten atlayarak, hatta kabir ziyareti yapıp kabirlerin bakımını yaparak kutlanmaktadır. Baharın gelişini müjdeleyen tabiat olayı olan ve büyük bir kültürel birikime ve zenginliğe sahip Nevruz, bugün Moğolistan'dan Makedonya'ya kadar gece ile gündüzün eşitlendiği 21 Mart'ta kutlanmaktadır. UNESCO ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 21 Mart Nevruz Günü olarak kabul edilmesinin yanı sıra Türkiye, Azerbaycan, Hindistan, İran, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan ve Pakistan'ın katılımıyla çok uluslu bir dosya olarak UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsil listesine dahil edilmiştir. Kıymetli Hazırun, 21 Mart günü Yüce Allah gece ile gündüzü eşitlemiş, Türk budununun uluları da kara kıştan çıkıp bahara, yeni güne merhaba denilen günde Nevruz'da insanı insana eşitlemiş, bayram bellemişlerdir. Kültürel değerlerimize duyarsız kalışımızın bugün birlik ve bütünlüğümüzün sarsılmasında ve birilerinin özellikle Nevruz kutlamalarında suistimallerini ortaya çıkarmıştır. Sahip çıkamadığımız değerlerimizin yanlış emellerle kullanılmasına bizlerin sebep olduğunu asla unutmamalıyız. Bunun içindir ki Dede Korkut'u, Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş'ı, Ahi Evran'ı, Hacı Bayram'ı, Karacaoğlan'ı, Dadaloğlu'nu, Fuzuli'yi, Mehmet Akif'i, bayrağımızı, vatan kavramımızı ve Nevruz gibi Türklüğün eski devirlerden itibaren gelen örf ve adetlerimizi birilerinin devlete isyan ettiği alanlardan hatırlamayalım. Bu vesileyle Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasını, ortak alfabe, ortak ekonomik hamleler için ve bugün Nevruz'u kutlamamız için bizlere talimat veren devletimizin kıymetli yöneticilerine saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Nevruz'u Türk olan kutlar. Nevruz bayramımız kutlu ola. Güneş doğdukça, ay gökte kaldıkça aksakalların, ulu kocaların duası hepimizin üzerine olsun.